Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta sevgili Başaklar, evet yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olanlar. İlginç bir hafta çünkü toprak ve su enerjileri yükseliyor. Evet, bir tane yeni ayımız var Başak Burcu'nda, sizin, sizin burcunuzda. Bir tek hava enerjimiz var Terazi Burcu'nda, o da Venüs. Evet, baktığımız zaman sevgili Başaklar, Uranüs retroda, Plüton retroda, Satürn retroda, Neptün retroda. Retrolar arasında gezip duruyoruz. Mars'ımız Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu da çok güzel. Özellikle sevgili Başaklar, yeni ay ile Mars o kadar güzel bir iletişim içinde olacaklar ki. Enerjiniz çok güzel. Öncelikle Venüs e, para evinizde. Para konusunda evet kazanacaksınız, paranızı harcayacaksınız, kaliteli bir yaşam içinde olacaksınız. Kendinize güzel şeyler alacaksınız, harcama konularınızı biraz coşturacaksınız. Biraz belki de eliniz daha esnek davranacak. Harcamalarını, harcama dürtünüzü biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Malum çünkü ekonomik kriz var her yerde. Ama sevgili Başakların o temkinli güzel alışverişleri ve böyle örnekleme, çevresine iyi bir örnek teşkil etme konusunda sistemli alışverişleri her zaman takdire şayan diyoruz. Evet sevgili Başaklar, zıt burcunuz Balık'ta Venüs ve Satürn ve Neptün retroda hala devam ediyor. Neyse ki o Venüs'te güzel bir açı içinde oldukları için de e, ilişkiler konusunda sizi e, birazcık donduruyor. Bazı konularda temkinli ilerliyorsunuz, iyisiniz. Ama bu arada Oğlak'taki Plüton retro ama çok güzel eski fırsatlar geliyor. Mars Yengeç burcunda, o da güzel. Özellikle eski konular tekrar karşınıza çıkıyor. Biraz öfkeli olabilirsiniz ama eleştiri falan kabul etmiyorsunuz. Çünkü Mars Yengeç burcunda on birinci evde, sosyal ilişkilerinizde sizi ışıltılı ve parlak yapmasına rağmen zaman zaman yüksek çıkışlarla karşınızdaki insanları etkileyim derken zaman zaman da yanlışlıklar yapabiliyorsunuz. Onlara çok dikkat ediyorsunuz. Plüton Oğlak burcunda, tam Yengeç'in karşısında. Artık eski dostluklar, eski aşklar, eski konulara takılsanız bile bazı konuları arıtmak, arınmak ve yenilemek zorunda olduğunuzu siz de fark ediyorsunuz. Fakat Venüs ile Plüton arasındaki kare açı sosyal ilişkiler için biraz fazla para harcama konusu, konusu konularına girebilirsiniz. Onlara da çok dikkat ediyorsunuz. Uranüs Boğa burcunda retroya başlıyor. Uzun süredir ertelediğiniz seyahatler, unuttuğunuz konular, bazı sürprizler. Evet, sevdiğiniz sürpriz olabilir, sevmediğiniz sürpriz olabilir ama sonuç olarak bu sürprizlere de hazır olun. Fakat Uranüs'ün ve Plüton'un, Mars'ın çok güzel açısı size e, hoşluklar verecektir. Sadece maddi konularda birazcık böyle fazla e, Esnemeyin. Biraz daha rahat gidin. Biraz daha sistemli gidin. Evet, Başakların bu özelliğini bu hafta gerçekten Başaklar için olumlu ve güzel şeyler söylemek istiyorum. Özellikle yeni ay sizin burcunuzda kendinizi daha mutlu, daha huzurlu hissedeceksiniz ve öfkelerinizi biraz çok çabuk yenebileceksiniz. Çünkü Mars Yengeç'te çevrenizdeki insanlarla bir anda kapışabilme sebepler de çıkıyor. Ama bunun yanı sıra yeni ayla birlikte yenilenme, güzelleşme, yeni konular, bunlar hep sizin karşınıza çıkacak konular. Evet, yeni ayın en güzel şekilde kullanmanız size yarar getirecektir. Evet, Başakların bu hafta yeni ayla birlikte yeni duygular, yeni fırsatlarla karşı karşıya kalacaklar. Ve eskileri yenileyip, eskileri arıtıp yeni olaylara koşmaları onlar için muhteşem olacak diyoruz. Sevgili Başaklar, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.